Merhaba arkadaşlar. Bu videoda patpatlara anahtarsız çalıştırma nasıl yapılır göstereceğim. Bundan sonra da patpatın geliş sebebi aks somunun cıvatası yalama yapmış. Bir de akse bijon takacağız. İçeriden bijon takıp somun kullanacağız. Bunu buradan böyle takacağız. Şu anda delme yapıyorum. Bu yana takacağız. Ardından somunlu olacak. Diğerleri sağlam. Sahibi bir tanesi yapılmasını yapılsın diyor biri. Şimdi patpatı inceleyelim. Arka ızgaralar yapılmış. Sanırım kendi takmış buzdolabı ızgarası. Eskiden traktörlerde çokça bulunan kabinlerden takılmış. İçinde görüyorsunuz. Bir de burada serinlemek için fan var. Çalışıyor mu acaba? Bir deneyelim. Kontağı açtık. Oo, çalışıyormuş. Ardından çakmaklık takılmış. Telefon şarj ediyordur. Bir de USB bağlatmış galiba. Bunda radyo doğurması gerekiyor. O zaman radyo kumandası. Üstte radyo var. Çalışıyor mu acaba? O da çalışıyormuş.
Teyp çalışıyor.
Diğer yandan buraya göz yapmış. Kendisi yapmıştır. Ne olmuş? Kamera mı kapandı? Tahtaları kendisi yapmıştır. Kendisi mi yapmış da? Hoparlörleri taktırmış. Arkada lamba var. Kabin lambası. Kabin döşemeleri de güzel. Kapı da kolay açılıyor. Çakmaklığın diğer kablo fana gidiyor galiba. Radyoya da gidiyordur. Bir yandan da telefon şarjlığı var. Telefon şarjlığı. Bunu çıkarıp bunu takıyorlar galiba. Ardından bunu da takıp telefonu şarj ediyordur.
Direksiyona da işlemeli süs koymuş. Aynası da var. Saati de var. Güneşlik perde de takmış. Güneş göz bozmasın diye. Geri nasıl? Ha, burada düğme varmış. Yukarı kaldırıyor. Oo, arabadan pat patla ne ararsan var. Askılık da yapılmış. Tam bir eve benzemiş. Saç tarağı var. Üstte çoraplar var. İrsaliye defter. Yanları da minder feysi döşetmiş. Sağa sola göz koymuş. Diğer yerlerini inceleyelim. Yağmur 510 Lombardini motorlu. Telefon numarasını da yapıştırmış. Önlerde disk var. Diskleri ben takmıştım. İşte disk frenli pat pat. Kendisi bu durumdan memnun. Oldukça iyi diyor, beğeniyor.
Tamam tamam oldu. Tamam, ben teşekkür ettim. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol abi.
Sıra gelecek video şeye, marş anahtarsız nasıl yapılır, bunu daha önce sormuştular. Ardından da bunu çekeceğiz şimdi.
Motor gibi. Harun motor senin mi lan?
Bunlara fazla delerseniz kaynak yapmanız gerekir. Tam uygun boyda delerseniz kaynağa gerekmez. Ve böylece saplamayı takmış olduk.
Bakalım abi usta. Faruk böyle daha sağlam lan. He?
Zamana hava. Aksi çıkarırken ayar yerine böyle çizgi çizin. Taktıktan sonra aynı ayar yerine getirip hassas ayarını da yaparsınız. Çizerken bir çizgi çiz, çok değil.
Boşluğu görüyorsunuz. Bunda boşluk olmayacak. El freni tamamen salmış olacak. Şuradaki el freni sopası tamamen salmış olacak. Eğer tam salmazsa iyi ayar olmaz. Yolda giderken frenler sıkışır, ısınır. Kalırsınız yani. Şimdi hassas ayar yapıyoruz. Kampanın çıkışlarında şurada dış tarafta çıkıntı var. O yüzden zor çıkıyor. İçeri girince de boşluk oluyor. Şimdi tam ayar oldu. Yalama olan cıvatalardan sonra cıvataları kontrol ediyorsunuz. Bozuk olan yerini yeni takıyorsunuz. Bozuk olanı bu işte.
Bunu takmıyorum ha, bunu takmıyorum bunu.
Bir de tofaş kapağı takmış. Tofaş kapağı. Sahibini de görmek istersiniz. Bu tarafa geç abi. Ha, sahibi bu. Ne ararsan var. Fan, klima, klima yok da fan var onun yerine. Bayrak da var üstünde gördüyseniz Türk bayrağı.
Jon anahtarı. Kontrol.
Yağı da değiştirelim.
Şimdi geldi düz marş yapmayı göstermeye. Kablo getir. Düz marş. Frene basıyorum. El frenini çekiyorum. Kaçmasın diye. El freni kullanırken daima frene basın, el freni öyle çekiniz. Çünkü el freni sıkıştırır. Yani ayak frenine sıkıştırırsınız. El freniyle kilitlersiniz. Bu iş böyledir. Tüm araçlarda da böyledir. Vitesleri boşlamaya dikkat ediniz. Yani anahtar kaybolduğu zamanlar ya da marşı kontrol etmeniz gerektiğinde, ya kontak bozuksa, bozuk olmak için emin olmak gerekiyorsa şöyle düz marş yapabilirsiniz. Bu fiş kontak anahtarından geliyor. Mavi renk, maviye çevirince maviye buraya elektrik geliyor. Buradaki piston da bu yana geliyor. Piston bu kafa ileri gidiyor. Bu yana gelince ileri gidiyor ve dönmeye başlıyor. Şimdi bunların ikisini birbirine değdirirsen cırr ses yapar. Anahtar yakar hatta. Onun yerine sadece böyle bir kabloyla marş basabilirsiniz. Eğer bunu böyle değdirirseniz kablo yanar ince geldiğinden. Bu şekilde önce bak görüyorsunuz.
Bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Diğer başka sorularınız veya önerileriniz olursa belirtirsiniz. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.